Denizli'nin Çal ilçesinde Aşağıseyit köyünde bir hikaye var. Sudan koyun geçirme. Bu Türklerin bu bölgeye geldiği günden bugüne kadar sürekli devam eden bir iş. Tabii bununla ilgili pek çok hikaye anlatılır. O hikayelerden bir tanesini ben sizlerle paylaşayım. Oraya gelen bir çoban o bölgenin beyinin kızına aşık olur. Belki muhtemelen kızın da gönlü çobandadır. Çoban kıza talip olur, isterler kızı. Fakat beyin vermeye gönlü yoktur. O bir bey kızı, bir bey oğluna gelin gitmelidir. Çobanı da kırmak istemez, sevdiği bir çocuktur. Sana bu kızı vermem demez ama çok zor bir imtihan ortaya koyar. Der ki, bizim sürüleri sen gidiyor musun? Gidiyorsun. Bu sürüyü Menderes'ten karşıdan karşıya geçireceksin ama hiçbir tanesi bir yudum su içmeyecek. İçerse vermem. İçmeden geçirirsen bu kızı sana veririm. Bey düşünür ki mümkün mü? Yüzlerce koyunu karşıya geçirecek. Hiçbir koyunun o sıcakta Ağustos ayında su içmeden karşıya geçmesi. Olur der. Ne zaman istersen yapalım. Şu gün yapalım diye sözleşirler ve çoban el koyunu dediğimiz baş koyunu öne alır. Kavalını çalar, öne düşer, karşıya geçer, koyun atlar. Bütün koyunlar arkadan gelir. Bir tanesi durur. İçme der ona da çoban tabii artık kızı seviyor. Kızın onda gönlü var. Durur durur. O da içmeden geçer. Bu iki aşık kavuşur. Sorar bey çobana, evlat bir tanesi seni dinlemedi. Neden o durdu der. Beyim der, bir gün bir yatsı namazını kazaya bırakmıştım. Herhalde ondan durdu der. Hikaye böyledir. O günden bugüne bu hikaye, bu efsane, bu olay devam eder gider ve UNESCO listesine giren örnek olaylardan bir tanesidir. Her sene devam eder. İnşallah bütün ekibi evet, bu sene Çal'da bekleriz.
İnşallah.
Durmaz huysuzum.
Yankılanırken dağlarda ozanın avazı, sanırsınız bu sazın sesi, ozanın dili. Oysa söylenen her söz, çalınan her saz, yıldızlara dokunan yörüklerin huzurlu vicdanı.
Karanfil suyun eyler, güzel kokuyu eyler. Karanfil suyun eyler, güzel kokuyu eyler. İki baş bir yastıkta o göz koyun eyler. İki baş bir yastıkta o göz koyun eyler.
Karafilin moruna varmam elin oğluna. Karafilin moruna varmam elin oğluna.
Bir yorgandır gök kubbe, bazen karanlığa boğar şehirleri. Yörük yurdunda çıngıdır karanlıkları aydınlatan. Yörükler, dağların civanları. Yörükler, yıldızlara dokunan kadim Türk'ün çocukları.
Eyvallah.
Yaşa be Hüseyin Bey'e.